Kimyasal ilaç kullanıyor, abur cubur yiyor, hava kirliliği, efendim buradaki elektrik donanımlar, radyasyon şu bu ne yapıyor? Bunların hepsi serbest radikaller. Hiperoksitler, peroksitler, hidroksitler vesaire kanda dolaşan bu e, serbest radikaller hücrelere sürekli saldırıyor. Saniyede binlerce defa. Hücreler yıpranıyor, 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 büzüşüyor. E onu ne tamir edecek? İşte Ormus burada devreye giriyor. Bir de P elli üç isimli bir gen var. Bu P elli üç isimli gen hücreleri orijinal haline getirir. Bunu zerdeçalın birleşimindeki kurkumin, nar kabuğundaki destilasyonla elde edilen ama narın kabuğu yenerek bir şey olmaz. <laughs> Nar kabuğunun destilasyonla elde edilen içerisinde punikik asit var. Punikik asit ve Ormus düzenleyebiliyor, tamir edebiliyor. Ve bir de şey, koloidal, koloidal platin. Koloidal platin, Ormus. Bunlar P elli üçü güçlendiriyor. P elli üç ne kadar güçlüyse kişinin bağışıklık sistemi o kadar güçlü, o kadar dinç.